Merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün çok fantastik bir oyundayım. Ne oyunu diyeceksiniz? Tabii de korsan olma oyunu. Sea of Thieves. Çok güzel bir oyun, zaten çoğu kişi biliyordur. Söylemeye gerek yok, anlatmaya gerek yok. Oyuna update de gelmiş. Ben bu oyunu önceden de oynuyordum. Çok güzel bir oyun. Yılbaşı update falan gelmiş. Şimdi onu inceleyeceğim diyeceğim. Şaka yaptım, incelemeyeceğim tabii ki. Rastgele gezeceğim, görev falan yapacağım.
Welcome to the Devil's Roar.
Bu ne diyor lan? Biraz ürkmüş gibi görünüyorsun falan filan. Kapatma ya. Evet, şöyle gemiye doğru gidelim bakalım. Kostüm falan takalım gemiye. Normalde arkadaşla çekecektim ama kendisi gelmedi. Israrla telefonu açmıyor. O yüzden ben şu an tek başıma çekiyorum. Yapacak bir şey yok. Belki bir dahaki videoya gelir. Şimdi şuradan skinlere falan takıyorum. Siyah inci var ya, böyle gemi vardı Karayip Korsanlar'da. Onun skinini aldım. Çok efsane bir skin. Böyle kapkara simsiyah bir şey, çok iyi bir şey. Neyse, daha fazla şey yapmayak. Fazla abarttık. Şuradan korsan bayrağımızı da takalım. Bakalım şimdi gemi nasıl olmuş. Bu biraz küçük bir siyah inci ama olsun. Bayağı küçük hem de. Ben skin takmadım mı lan? Niye şey lan bu? Bir dakika. Takmışım. Işıktan dolayı öyle herhalde. Neyse. Dur. Görev almadık lan. Şuradan bir görev seçelim bakalım. Neymiş? Haritalar değil lan, bir dakika. Heh. Bir tane görev seçelim. Hangini seçelim? Ee, bakıyorum. Şunu seçelim ya, bu iyidir. Görev yapmayı da hiç sevmiyorum, biliyor musunuz? Belki bir düşman falan gelir, aksiyon olur. Çünkü görev yapmak çok sıkıcı. Bir dakika. Şu ne? Bu loot mu ne bu? Gidelim mi adaya? Bir dakika, ben ilk oraya gideceğim, sonra göreve gideriz. Hemen bir çapayı kaldıralım. İşte arkadaş olsaydı ben çapayı kaldırırken o yelken açacaktı veya o çapayı kaldıracaktı. Ben yelken açacaktım. Mecbur tek başıma hallediyorum şu an bu işleri, yapacak bir şey yok. Şimdi şu sarı yere gideceğimize göre ben şuradan bir sağa doğru dönüyorum. Rüzgar ne yönde lan? Neyse, gemi bir dönsün de öyle hallederiz. Topları falan yükleyelim hemen. Yükle abicim. Yükle şunu. Bunu da yükle hemen. Şöyle bir dürbünle bakayım etrafa. Dürbün nerede lan, bir dakika. Heh. Şöyle bakayım. Düşman yok gibi. İnşallah bir tane düşman gelir de savaşırız. Aksiyon olsun. Bu gemi de acayip küçük ya. Böyle korsan mı olur oğlum? Bir tane gemi gelse batıracaklar bizi vallahi. Şuradan yeme yemek de yok ki, öleceğiz oğlum biz. Her türlü öleceğiz. Yemek yok. Muz pişirek mi? Hadi muz pişirelim. Muz pişer mi bilmiyorum ama deneyeceğiz. Zehirlenmez inşallah. Neymiş lan böyle? Şimdi map'e bakıyorum. Ben buraya gidiyorum değil mi? Aynen, işaretleyelim hatta. Ben buraya doğru gideceğim. Peki düşman falan var mı? Oy, düşman varmış lan, buna gidelim mi? Ama bunlar produr ya. Bunlar batırır bizi, kötü olur. Başka bir şey de yok, tamam. Şuraya doğru bir gidelim. Nerede lan orası? Tamam, buraya doğru bir gidelim, sonra düşman falan ararız. Yolda illa görürüz zaten.
Rüzgar ne yönde lan? Sola doğru esiyor, tamam. Dur bu değil. Bu aynen. Çevir sola doğru yelkeni. Lan adaya çarpacağız lan. Dur. Şöyle dönelim, çarpacağız yoksa. Dön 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 dön. Tamam, kurtardık galiba. Bir balık tutalım o zaman. Madem başka yapacak bir şey yok, balık tutalım değil mi? Oh, attık oltayı. Gerçi şu an nasıl balık gelecek hiçbir fikrim yok. Böyle balık tutamayız ki. Balık gelmez buradan. Vazgeçtim. Bir şarkı çalak ya şurada. Neredeydi şey? Heh, burada. Bunu ver abi. İlk yolculuk. Yapıştır abi. Deniz de tam yüzmelik he. Diyecektim dalga başladı. Arkada dalga yoktu da burada dalga başladı. Burada yüzersen yüzde yüz ölürsün ya. Hayatta kalma şansın yok. Boğulursun. O yüzden böyle denizlerde yüzmeyin arkadaşlar. Benim evcil hayvanım vardı ya. Nerede o? Heh, buradan alıyorduk galiba. Yani köpek alalım ya da maymun al. Maymun iyidir. Şöyle sevebiliyoruz mu? Aynen. Sevelim şöyle biraz. Sapsarı dişleri var. Altın mı lan yoksa o? Altın galiba. Yoksa sigara mı içmiş bilmiyorum. At bunu aşağı. Atamadık lan. Dur denize atalım mı bunu? Şöyle yapsam. Zıplasam. Düştü mü lan? Düştü galiba. Vallahi düştü. Az kaldı herhalde. Yaklaştık gibi. Kuşları falan görüyorum oradaki. Büyük ihtimalle orasıdır. Batık gemi midir nedir bir bakacağız şu an. Aynen gelmişiz. Bir dürbünle bakalım şuradan. Buradan hiçbir şey görünmüyor. Batık herhalde. Gemi battı. Gemi sola dönüyor lan. Dur çevirelim. Aha gemi batığı var. Vallahi gördüm, dur. Hızımızı yavaşlatalım biraz. Yanında duracağım onun. Çarpmayalım da biz de batmayak. Şöyle yavaş yavaş giderim ben oraya.
Tamam, az daha gidelim. Çapayı atacağım. At abi çapayı. Maymun gelmiş lan. Ölmemiş, iyi bari. Lan çarpacağız lan. Ay altı vurduk, dur bakayım. Vurduk mu? Vallahi vurduk gibi de vurmamış. Muz yanıyor lan, ver muzu. Gemi yanacak. Tahta gemi. Evet. Gemi batığındayız. Bu tuzak olmasın lan, dur etrafa bakayım. Ben buradayken biri gelip saldırmasın bize. Herhalde kimse yok ya. Tamam, ben dalıyorum buraya o zaman. Hadi bakalım. Aha. Ne bu, tablo mu? Çöp bu. Dur, içeri nereden gireceğim? Heh. Ne lan bu, kitap falan diyor. Oy. Bak bu çok iyi bir şey. Kafatası bulduk, bunu satarız. Dur şöyle gemiye götürelim şunu. Oy. Bunu var ya. Bununla yakacağım böyle, gemiyi yakacağım, düşman gemisini. Şöyle koyalım, bunu çalmaz. Çalmazlar inşallah. Kaptan odasına bir bakalım ya, burada hazine vardır, altın falan. Hiçbir şey yok, ne lan bu? Bira varmış. Rommuş, bira değil pardon. Rom var burada, kaçak rom. Evet, bunları satarız falan ama bana daha kaliteli bir şey lazım. Altın lazım bana. Altın yok mu altın? Burada da bira var. Bir tane daha kafatası var ama o, o ucuzdu galiba. Bana pahalı bir şey lazım. Meyve var. Oy, bir tane daha alevli bir şey bulduk. Bunu alalım, bu çok iyi bir şey. Bu enkaz gittikçe batıyor mu? Bana mı öyle geliyor yoksa? Sanki şu an battı biraz. Şöyle yan yana koyalım bunları. Tamam. Hop, atladım gene. Hızlı yüzme işini halledemedim ya. Kendi kendine yavaşlıyor birden. Dönünce falan. Garip bir şey. Alt kata bakalım mı? Bir bakalım alt kata. Kesin iyi bir şey vardır burada. Burada da kaçak rom var. Başka ne var? Oy. Bu ne böyle? Tırpancı ödülü. Alak lan buna ödül falan diyor ya. İyidir bu. Şimdi bu açabiliyoruz mu bunu? Yok, açamıyoruz. Bunu götüreceğiz, vereceğiz galiba. Anlamadım. Açılmayan bir sandık. Koyalım o zaman. Hadi tekrar atlayak. Şuradan girelim mi? Kapı var mı burada? Cam kırılmış. Giremiyorum ama. Heh, girdim. Şu romları da ver. Kaçakçılar temsilcisine gü-, teslim et. Tamam, bunu teslim edelim o zaman. Ver bunu bana. Bunu aç. Şunu da koy içine. Yerleştir. Tamam. Bunu böyle satarız biz.
Şu kaçak içkileri şeye satıyorduk değil mi? Çiçeklerin kaderi, e, bir dakika yazıyordu şurada. Kaçakçılar temsilcisini teslim et. Nerede orası kaçakçılar temsilcisi? Burası herhalde ya. Umarım öyledir. Gitmeyek boş boşuna. Mıntıkaya mı satacağız yoksa? Dur bir şuraya uğrayalım. Orası değilse buraya gideriz. Demir alalım hemen. Hep kaptanı görüyorum bak. Kaptan boş işlerle uğraşıyor. Olacak iş değil. Vallahi olacak iş değil yani. O arkadaşı di-, diğer videoya getireceğim. Mutlaka getireceğim onu. Boş işlerle ben uğraşmayacağım. Aşırı boş iş çünkü bu çapa kaldırma. O uğraşsın. Kaptanım lan ben. Şöyle döndük. Doğru yöndeyim herhalde. Dur dümeni düzleyemedik. Heh. Dümen düz olsun. Dur bir daha bakayım. Tam doğru gidiyoruz. Yelken bir dakika. Sağa doğru çevireceğiz. Şöyle rüzgarı alalım, hızlı gidelim. Tamam. Şu an gayet hızlıyız. Hatta şu tepeye çıkalım mı be? Düşman falan arayalım. Veya düşman aramayalım lan. Şu an üstümüzde loot var. Batarsak kötü olur. Satalım şunları ilk. Ondan sonra bir düşman ararız. Aksiyona gireriz. Şöyle bir zil çalalım. Çal çal çal. Şu adaya da gidebiliriz. Ama gerek yok ya. Onlar zaten N P C. Biz gerçek oyuncularla savaşalım. Daha heyecanlı olur. Oy dalgaya bak lan. Islattı beni. Bak bu böyle olmaz ama gemi sürekli dönüyor. Dümende beklemek lazım. Akıntı güçlü veya rüzgardan dolayı bilmiyorum ve şu an çarpacağım. Dön lan. Dön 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 dön. Tamam çarpmıyoruz, kurtardık. Zaten yavaşız. Akıntı güçlü demek ki. Gemiyi sürekli sağa, pardon sola doğru döndürüyor. Bir akıntı var. Rüzgardan da olabilir, bilmiyorum. Dümende bekleyeceğim ben. Bak şu an tam sağ yaptım. Ona rağmen gemi dönmüyor. Şu an döndü çünkü bayağı çevirdim. Az önce dönmüyordu. Gemiyi sola doğru çekiyor akıntı. Müzik değişti. Ne oluyor? Megalodon mu bu? Aynen. yüzde yüz megalodon. Allah geliyordur. Sniper ver bana, sniper. Neredeydi sniper? Bir dakika lan. Heh. Ver bunu bana.
Vuralım bunu. Ölmez ama topla vuracağız bunu mecbur. Nerede o? Aha burada. O mu lan yoksa gemi mi o? Yok, Megalodon geliyor. Çok pis geliyor lan bu. Vallahi geldi. Isıracak şimdi. Allah, dur. Vurak şunu hemen. Vuralım da çarpmayız biz inşallah. Dur ben bir gemiyi sola çevireyim. Çok pis çarpacağız çünkü. Dalga yaptı, gemiyi döndürdü bak. Kayalıklara doğru itiyor bizi. Bunu bir vuralım. Dümeni toplayak. Heh. Nerede o? Topla vuracağım onu. Geliyor mu lan? Heh. Gel sen şöyle. Buradan gider mi ki? Bir vurayım. Gitmez. Zor. Tam bir tane vurdum. Denize ne oldu lan böyle? Öldün mü lan? Yok. Vazgeçti herhalde. Tamam gitti o ya. Biz rotamıza devam edelim. Nereye doğru gidiyoruz? Rotadan saptırdı bizi ya. Northwest'e devam. Bayağı yanlış yöne döndük. Köpek balığı yüzünden. Deniz acayip güzel oldu yalnız he. Bakayım. Yok, akıntı yok. Bir dakika. Bir şey oldu. Ne oldu lan? Anlamadım. Bize dalacaklar galiba. Bir şey olacak. Allah. Dur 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 dur. Aksiyona gel. Dur. Patlatak şunu. Bir şu ağzına vurayım şöyle şunu. Yükle topu. Vur. Vur. Hadi bakayım. Şunun ağzına atayım mı lan? Boşa gitti. Yükle topu. Vur şuradan bir tane daha. Ben bunu batırırım ya. N P C gemi zaten bu. Kolay bu. Sniper'la sıkıyor. Şerefsize bak. Tamam, birini vurduk topla. Şöyle gemi aşağı gelsin. Vur bir tane daha. Koy bir tane daha. Top ver, top ver, top ver. Ateş bombasını yükle. Şöyle gelsin. Koy bir tane şöyle. Vay vay vay. Dur. Hızlı yavaşlat. Yavaşlayalım biraz. Arkada kaldılar. Eşit hıza düşelim onlarla. Yelkeni kıstık, tamam. Battı mı lan onlar? Dur. Geri dönelim hemen. Onlar durdu. Dur batırak. Battı lan. Tamam, loot'la, loot'u alalım onları hemen. Bir dönelim şöyle.
Lootlar nerede? Burada. Atlayalım o zaman suya. Oy, çok şey var burada ha. Bir şeyler parlıyor. Sandık var. Sandığı alalım abi. Kaptanın sandığı, bu pahalı bir şeydir. Ama arkada çalan müzik beni bir tedirgin etmedi değil. Bir şey olacak şu an. Toplayalım şunları, kaçalım gidelim ya. Bir tırstım ben. Ne oluyor lan? Bir şey oldu. Neyse. Anlayamıyorum oyunu ya. Sürekli aksiyon müzik. As no as ne oluyor? Ay. Demir al, demir al, demir al, demir al. Veya demir alma lan, şuradan vuralım ben. Ben bunu buradan vururum bir dakika. Demir almadan vurak daha kolay değil mi? Şu ağzına bir tane atayım. Dur şu an vuramam. Şu aşağı gelsin. Vur bir tane. Iskaladık. Demir al ya. Onlar beni vuramaz zaten. N P C ya. İsabet etmesi zor. Az siktir lan. Oğlum isabet etmesi çok zor dedim. Adam headshot attı lan topla bana. Ağzımı açtım ya. Sus lan dedi bana. Dur gidip onu bir öldüreyim ben. Bir demir alalım biz. Çapayı da kırmış ya. Tamir et şunu. Tamam. Hemen kaldıralım şunu, gidelim. Nerede o? Solda. Okey. Gemiyi mi yaktı lan o? Bir dakika. Batıyoruz lan. Ben bir tamir edeyim şurayı. Nereden kırık? Nereden su alıyoruz? Dur bir su at. Öyle göreceğiz. Şu an göremiyorum bir şey. Tamam. Kırığı gördüm. Tamir edelim hemen. Lan battık lan. Çarptılar bize. Ee, arkadaşlar Megalodon geldi. Ben batıyorum galiba ya. Ben kaçacağım şu an. Kaç lan. Sola kır. Megalodon geldi. Yanında N P C gibi var. Beni çok pis yiyecekler. Allah. Dur dur. Ben kayalıkların içinden kaçarım şuradan. Sıyrılmak lazım. Su at, su at, su at. Tam su yokmuş. Var da az var. İdare ederiz şu an. Sola kır, sola kır, sola kır, sola kır, sola kır. Şuradan kaçmayı deneyeceğim. Megalodon'dan böyle kaçarız da N P C'den kaçamayız, dur. Hız kes, adaya çarpacağız. Hız kes. Dönelim, tekrar açacağım yelkeni. Dön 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 dön. Aç şimdi yelkeni. Topla dümeni. Çok pis vuruyor ya şerefsiz ya. Megalodon'dan kaçtık herhalde. Ben bir uzaklaşayım. Yine gelmesin o. Dön abi, seri dön. Dur ben su atayım. Çok pis batıyoruz şu an. Çok pis batıyoruz. Ama batmak yok. Halledeceğim ben.
Taşa çarpacağım şimdi. Sıçtık arkadaşlar. Sıçtık, batırdık valla. Suyu boşaltmak lazım. Yoruldum lan. Tamir et şurayı. Tek kişi oynanmaz bu oyun valla. Battık battık. Bir daha çarpacağız şimdi yüzde yüz. Dur yel, yelken demiş. Dümeni şurada toplayak bari de kaçalım gidelim ya. Su boşalt. Dümene koş şimdi. Dümene koş. Dümene koş. Gene çarpacağım. Dur neyse çarpmayacağız. Hallederiz şuradan. Topla dümeni. Dümdüz yardır, yardır git buradan. Yardır git. Tamam. Aç yelkeni. Dümeni düzledik mi? Su at, su at, su at, su at. Su ikinci kata kadar çıktı. Tamam artık bir sakince tamir edebilirim. Tahtalar neredeydi? Alt kattaydı herhalde. Ver bana tahtayı. Tamir et. Oh be. Aksiyon oldu ha, iyiydi. Hep tek başıma olduğum için bunlar. Yoksa batmazdık. Gerçi yine batmadık da böyle hasar almazdık işte. Megalodon olmasaydı ben onları yenerdim bu arada. Megalodon geldi. Gene geldi bu arada bak. Sesi var. Aksiyon verdi yine, aksiyon müziği. Megalodon gelecek. Ya şşt, bak görüyor musun? Ağza bak. Şunu alev topuyla vuralım. Top bitmiş. Benim bundan kaçmam lazım. Reis sana bir şey atsam böyle. Allah geliyor dur. Allah vur. Çok pis yedi. Isırdı, gemiyi ortadan ikiye ayırdı. Vallahi çok kötü oldu. Ha. Bir tane mi delik açıldı? Tamam. Bir şey yapamamış ya. Üflemiş sadece. Nerede? Daldı herhalde. Tamam. Kurtulduk da çok boşa zaman harcadık ya. Bak. Çizdiğimiz rotaya bak. Böyle gelmişiz dönmüşüz falan. Burada zaten bir savaş döndü. Burası kayaların arası. Şimdi böyle gelmişiz. Yani başladığımız yere geri döndük gibi bir şey oldu. Buraya gidip satmam lazım şunları acil. Ver biraz da rom ver ya. Rom içelim. Bardak nerede? Heh. Doldur bardağı. Veya içme. Köpek balığı geri geliyor. Neredesin sen? Yordun vallahi beni, yordun ha bak. Çok pis yordun ya. Tek başıma seninle uğraşıyorum. Bir git be kardeşim ya. Bir rahat bırakmadın, şurada video çekiyoruz.
Seni zıpkınla vururum he. Vuramadım. Neyse zıpkınla vurmayayım şimdi, bu beni sağa sola çeker batırır vallahi, kötü olur. O arkada duruyor da yavaş yavaş gelecek o ya. Takip ediyor şu an beni. Hadi rom içelim biz. Doldur bardağı. Oh iç şöyle. Oh oh mis. Bir tane şarkı patlat. Neyle? Gitar çalalım. Çal şunu. Oh. Ne güzel. Kafam da dönüyor. Süper oldu şu an. Ortam çok güzel. Kulak da gitti tabi. Şu an hiç normal duymuyorum. Sesleri bir garip duyuyorum. Olsun. Köpek balığından kurtulduk. Ada neredeydi ada? Ada solumuzda kalıyor. Şuraya gideceğiz herhalde, ışıklı yere. Tamam, dönelim oraya. Biraz daha iç. Bitir bardağı. Oh, dik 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 dik. Tamam, şimdi batmaya hazırız. Çok güzel batabiliriz. Şaka lan şaka. Batmak ne oğlum? Korsan dediğin içkiyi içecek, öyle çok büyük bir savaşçı olacak. Korsan dediğin böyle olur. Şimdi götü yiyen gelsin bana saldırsın. Hadi bakayım. Kalyon mezarı mıntıkasına geldik. Çarpalım mı lan? Dur ya, çarpma. Şimdi ben nerede duracağım? Burası iskele mi? Tamam, burası iskeleymiş. Kıyıya oturalım o zaman. Şöyle gel abi. Tam ucunda bırakacağım bak. Şimdi atarsak çok iyi yanaşırım ben buraya. Bakayım. Altıda sürtmeyeceğiz. Çok güzel yanaşacağız bak. Dedim. Usta kaptanım ben. Benden iyisi yok burada. Şimdi bunları bir satalım. Cadı sen alıyor musun bunu? Tırpancı ödülü buraya teslim edeyim. Tırpancı sığınağı. Burada tırpancı sığınağı yok ki. Bunu bırakıyoruz o zaman. Tırpancı sığınağı çünkü buradan bayağı uzakta. Oğlum gemiye ne olmuş lan böyle? Şu bari şeyleri satalım. Obsidyen kül kafasını satalım. Bir şey denemek istiyorum. Evet oldu. Dur bir söndüreyim ben şurayı. Ölmeyek. Veya söndürme ya. Yansın, ne olacak? Videoyu böyle kapatak. Şöyle şuraya bırakayım ben bunları. Çünkü oraya birazdan giremeyeceğiz. Ver bunları da bana. Yalnız ben de yanıyorum. Kaptan sandığını da ver.
İçkileri buraya satamıyoruz zaten değil mi? Sanırım satamıyoruz. Dur ben bir söneyim lan. Ben çok pis yanıyorum. Su ver bana. Şuradan su çekelim az. Doldur suyu, at kendine. Ah, çok güzel. Biraz da muz ye. Biraz daha ye. Tamam hadi satalım şimdi. Hatta satmadan önce şöyle bir şey yapmak istiyorum. Yak lan burayı. Yak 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 yak. Oh! Yangın çıkar burada. Ben de yanıyorum. Atla suya. Söneriz. Bir şey olmaz. Sen alıyor musun bunu cadı? Sen bunu alırsın herhalde. Ruhlar çadırına götür diyor. Ruhlar çadırı nerede? Ah burası. Hemen şuradaki cadı ablamızı ısıtalım. Cadı abla al sen bunu. Kaç para verdin? iki bin beş yüz. Gemi çok pis yanıyor lan. Görüntü güzel bu arada. Dur, sandıklar kaldı. Ben nasıl alacağım ki? Alamayacağım ki. Ben de yanacağım. Dur. Yanmadan almam lazım. Hata yaptık. Yani şöyle gelsem. Şöyle kenardan kenardan giderim. Gidemedik. Şöyle bunu atalım o zaman. Bunu ver bana. Atla suya. Hadi buna üç bin ver. Bana da iki bin beş yüz verdi. Olsun. İyidir. Bunu niye satamadık lan? Ha. Az oy beş bin verdi lan. Ben o sandığı almam lazım. Gemi batmadan alak şunu. Hop. Yanıyorum. Atla suya, öleceğiz yoksa. Heh. Dedem gel buraya, al bunu. Gerçi dede değil, sen amcasın ya. Amca al şunu sat. Ne verdin? sekiz yüz mü? Ya yürü git ya bak. Sen tam şey, kazıkçı bir tip var sende zaten, tamam mı? yedi yüz ne oğlum? Kaptan sandığı sattık o kadar. Yelken yıkıldı, çok güzel bir şey. Aksiyon var bak. Bizdeki aksiyon bu. Arkadaşlar bak. Aksiyon dediğim böyle olur. Gemi yanıyor, yelken yıkıldı, çok güzel. Bu böyle yansın. Ben de videoyu bitireyim. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bir dahaki videoda diğer arkadaş getirmeye çalışacağım. Umarım gelir. Gelmezse yapacak bir şey yok. İnşallah gelir. Umut gel lan videoya. Hadi görüşürüz. Gittim ben. Bay bay.